Selamun aleyküm. Bugün nasıl animatör yapılır onu öğreteceğim. İlk başta bunu şey için yapıyorum. Benim bir tane hayranıma. Gaca Emir miydi neydi? Bugün size animatör yapmayı öğreteceğim. Bunun sayesinde daha bir animatör de olabilirsiniz. İlk başta animatör yaparken sesiniz hiç çıkmamalı. Sessiz alanlarda olmalısınız. İkincisi, şöyle de yapabilirsiniz. Konuşmalarda ağız açma yeri var. Şimdi gidip diyorsunuz ki ben edit yapmaya gidemem. Face'e basın. Şuraya basın bakın. Ya da gözlerle olacaksa buraya da basabilirsiniz. Ne duygusu olursa olsun. Yani kısacası basit bir şey. Konuşmalarda mesela diyelim ki şuraya şöyle bir şey yazdım. Konuşurken böyle yapabilirsiniz. Ağız açmış gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz ağız açmayı yapın. Gene de her türlü konuşma oluyor. Diğersi ise en çok olanlar şeylerden de gülme yaptırma. Bazen gülmeli şeyler yapın ama filmse pek yapmayın. Ve film yirmi dakikalık. Hayır lan, o kadar değil. Film en fazla iki dakikalık olmalı. Yani film iki dakika. Sesimi duymayanlara anne ne? Anladıysanız şimdi sizlere bugün ne göstereceğim. Bu arada sesime merhaba dediniz. Sesim kötü mü? Yani sesim biraz kötü. Şimdi diyorsunuz ki çok fazla kişi yapacağız ama slotunuz yetmiyor mu? Ha bu arada film yaparken Gacha Kulübü indirin. En güzel filmler çünkü ondan yapılıyor. Diyelim ki az yerim kaldı ve ne yapacağım? Gacha Kulüp'te sadece bir slot daha var. Bunlar kadar. O da bitince olmuyor. Ama işte burada istediğiniz karakteri saklayabilirsiniz. Yani bütün hepsini doldurmak çok zor. Ben bile daha bu kadarını doldurmayı becerdim. Bu arada başka bir halim daha var ama bunu bir gün artık satacağız. Yani bunu artık şey yapıyoruz, unutuyoruz. Ben bununla duruyorum artık. Bu arada size ilk baştan söylemek istiyorum. Burada daha bir sürü kişi var. İlk baş size şunu göstereyim. Kankam Mertcan'ı. Sadullah. Ya Sadullah'ı nasıl güzel yapmayı be... Asıl göz kapatma ef efekti nasıl oluyor? Bakın benden niye olmuyor ya? Bu yüzden Sadullah'ı görmezden geleceğiz. Onu başka bir türlü yaratacağım benim gibi olsun diye. Okul. Gerçi bu Ee, Piggy'deki şey de Pony, evet. Eba'da <laughs> Eba'nın'daki zaten belli. Piggy'ye benziyor. Zizi'ye gelince ben bir daha Zizi yapmasam mı? George'a gelince de keşke ağlama işareti de yapsaydım. Ablama geçince suratını beyaz görebilirsiniz ve yatık çünkü mezardan son çıkan kazanır yapmıştık. Ve son olarak da bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve o zaman like atmayı, bye demeyi unutmayız. Bye.